Demirci'nin Söğütçük Yaylası'ndayız. Teyze sen is- ismin ismi deme.
He.
Kolay gelsin. Neler yapıyorsun sen şimdi?
Hoş geldin. Ne yapayım? Su su varıyorum.
Burası patates değil mi?
Patates.
Maşallah çok güzel patatesler.
He, ne yapayım?
Çuvala ne doldurdun sen?
Dallardan Ha?
Çuvala ne doldurdun çuvala?
Çuvala patates doldurdum. Koyunlar, koyunları vereceğim.
Hani var mı patates? O- Oldu mu?
Olmadı. Dallandan.
Ha, dalan kesin koyunlara veriyor.
He, koyunları veriyorum.
İsmi teyze kaç koyunun var?
Koyunum az. kırk.
Ee, az önce Mustafa amcayla görüştük. O seksen iki yaşındayım dedi.
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
yetmiş dört.
Ya hep buradaki insanlar böyle çok genç görünüyor.
He. <laughs> He, e, ne yapalım?
Sen de maşallah çok dinçsin.
Yayılıp durduğumuz belli değil mi?
Sen, sizden buraya Mayıs ayında geliyorsunuz.
Mayıs'ta geliriz.
Ne zaman gidiyorsunuz?
Kasım'da.
Kar yağınca gidiyorsunuz.
He, Kasım, Ekim'in sonunda. Kasım'ı yerini göre Kasım'ı da çıkarabiliyoruz hava durumlarına göre.
Siz de öbür günler gibi yine e, Söğütçü'nün karşı yakasına mı gidiyorsunuz?
Karşıya gidiyoruz.
Üçünüz de aynı yere.
Aa, onunla ayrı ben Kümüşçınar'la karşısındayım.
Ha, Simav çayının yanında hemen.
Hemen Kümüşçınar'a bir diyoruz şimdilik.
Bir sigara içimlik.
He, bir diyor, orada yaktın mı Kümüşçınar sönder.
He. <laughs> Öyle mi?
He, ben yakınım.
Ne, ne kadar güzel konuşuyor.
He, ben oradayım.
E, ismi neyse burada patates yetiştiriyorum. Şurada taze fasulyen var.
He, yetiştiriyoruz. Ne yapayım?
E, nasıl geçiyor burada günler sizin? Gelen gideniniz oluyor mu?
Oluyor, ne yapsın? Yerini göre ge- gelenimiz oluyor, gidenimiz oluyor. Yerini göre çoşlamız geliyor. İşte gelip gidiyor.
Kaç çocuğun var senin?
Benim iki kızım vardı. Biri vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Bir kızım var.
Nerede? Köyde mi yaşıyor?
Köyde iki de, he, iki de torunum var.
Söğütçük'te. Torunlar geliyor mu buraya?
Geliyor. Bu torunumun biri Bursa'da, Renault fabrikasında çalışıyor.
Tamam.
Ötekinin kıyında, anasının kıyında burada torunlar.
İsmi değil de bu yaylanız çok güzel sizin ya. Çok serin.
Ee, <laughs> serin ne yapalım?
Akşamları soğuk oluyor değil mi burası?
Ta hinç hinç olmaz da son soğuk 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 olur. Hincik soğuk.
E, Ayşe teyze akşamları ocak yakıyorum dedi de.
Yakıyoruz. Yak, yerini göre yakıyoruz, yerini göre de yakmıyoruz.
Tamam.
Havasını göre.
Sen de koyunu gidiyor mu?
Gidiyor. Neydi?
Maşallah ya. Ne zaman gidiyorsun koyunlara?
Koyunları şimdi saat dörtte çıkarıyorum. Akşam saat dokuzda getiriyorum.
Mustafa amca gitmiyor değil mi?
Aa, onun bacakları kıpırdım.
O biraz rahatsız herhalde. Yürümekte zorlanıyor.
He, zorlanıyor. O buralar işte damla döküş kuzumuz var. Ondan da, da avul süpürüyor işte. Buralar
E ismi değil de sana koyun gütmek zor gelmiyor mu?
E ne gelecek malımız ya alışkınız.
Köpeğin var mı?
Bak.
Köpekle gidiyor.
Köpekle gidiyorum. kırk senedir, kırk senedir yapıyorum ben bu malı.
Maşallah. kırk senedir sen koyun mu gidiyorsun?
kırk senedir gütmüyorum. Çobanlarım vardı. Koyunum tabii iki yüz vardı.
He.
iki yüz elli koyunum vardı. Yerini göre çift çoban tuttum.
Öyle mi?
He, yerini göre tek çoban tuttum. Yerini göre üç tane çobanı emeklettim.
Koyunla koyunla küçük.
He. Hep bu yaylada mı yaşadınız?
Hep bu yayıldı.
Söğütçük Yaylası'nda.
Burada yaşadık.
İsmi teyze burada koyundan ya, mera, merası çok geniş mi ya? Nerede gidiyorsunuz?
Geniş, geniş, geniş. Bu buradan tut, bu memlekette bak gramla görülüyor. Ta onlara da boş.
E sen gece karanlıkta nasıl gidiyorsun? El feneri mi taşıyorsun?
Ben pek garanti kalmıyorum.
He.
Yine elektrik, çok garanti kalırsam elektrik götürüyor.
E dedi dağda tek başına korkmuyor mu ya?
Va, ne korkacaksın? Korku, korku gelmez oğlum pek.
Vallahi. Maşallah sen cesursun o zaman.
Heh, yerine göre bu yayladan gece köye inerim ben.
Hadi ya.
İner, ne ölçecek?
dokuz on kilometre yürüyorsun.
Yürür, giderim.
He.
Yerine göre mi? Çok.
E siz daha önceleri hep böyle hayvanla göç edermişsiniz değil mi?
Hayvanla gidiyoruz.
Şimdi traktörle mi gidiyorsunuz?
Şimdi traktörle kökümüzü sarıyoruz, hayvanlarımız yayan geliyor.
He.
Hayvanlarımız çobanla.
Hayvanları kim götürüyor?
Şu çoban buluyoruz, bu yayan getiriyor hayvanlarımıza. Kendimiz motorla geliyoruz.
Tamam.
Motorla geliyoruz, yükümüzü, eşyamızı motorla getiriyoruz.
Tamam.
He, yayan.
Topladın mı teyze şeyleri, patatesleri?
He, patates.
Şöyle yavaş yavaş gidelim mi? Şu taze fasulyelerine de bir bakalım gel.
<laughs> Bakın bak, yok.
Hadi bakalım hadi gel.
Bunlar koyunlar veriyorum ben akşam ne geldiğini hep veriyorum.
Tamam.
Bu patates de yapraklarına.
Tamam.
Sonra kurudu mu yemezler.
Yemezler değil mi? Tamam.
Şimdi yaşkan veriyor.
Tamam.
Bunlar
Elif teyze maşallah ama taze fasulyelerin çok güzel. Sen mi diktin hep bunları?
He, kim dikecek?
Tek başına.
He.
Maşallah sen şimdi koyun gidiyorsun dört ile dokuz arası.
Ondan, he, ondan sonra da geliyorum.
Sonra da bunları dikiyorsun.
İşte.
E peki suyumuz var mı burada?
Vaha suyumuş.
Şurada çeşme var.
He.
Yeterli mi o?
Yeterli işte ha bu bahçe içmemizi bu bahçe yetiyor.
Bu çok doğal değil mi? Lezzetlidir bu.
E tabi doğal.
Doğal. Vallahi siz burada hep doğal yaşıyorsunuz.
He, bunlar hayvan tersi görüyor. Al gübrü görmüyor tabi.
Ha.
Satın gübrü pek görmezler. Hayvan tersi.
E sen bunları satıyor musun yoksa kendin ye mi yeter?
Aa, sat, satmıyor. Çoşlanma. İşte oradaki torunum götürüyor. Köydeki kızım götürüyor.
He.
Kendimiz işte.
Tamam.
Kendi kendimize. Eşimiz, dostumuz biri geliyor ya bir iş ediyor. Onu koyuveriyoruz bir forum. Bunu koyuveriyoruz bir forum. Öyle böyle.
Sizin eliniz de açık, misafirperversiniz.
He, böyle böyle gidiyor işte.
Tamam teyzeciğim, çok teşekkür ederim.
Böyle böyle gidiyor işte. Ne yapalım?
Tamam.
Böyle.
İsmi teyzenin uzaktan bahçesi ne güzel bak. Taze fasulyesi var. Aşağıda patatesi var. Burada kuyuda suyu var. Kendisi uğraşıyor işte. Çeşmesi de burası.
İsmi de su mu doldurdu?
He, ne yapayım?
Yemek mi yapacak?
Yemek yapacağız.
Ne yapacaksın akşama, neyi mi yapacaksın?
Yağlısı yapacağız.
Allah ne verirse.
He.
Tamam.
Yalını ye.
İsmi teyze bu yal mı yiyor?
Yalıyor.
Yalda ne var?
Yalda süt var, un var. Karıştırıyoruz.
Ha, senin kaç köpek var böyle?
Bir, bir bu.
Ya bu yetiyor mu o?
Yetiyor.
Ha, baksana ya köpeğe.
Yetiyor. Bak karnınız açsa ekmek şey.